Yıkıldıydı. Ona ağaç kestim.
O çok şey yaptı. Çöktü. Yoksa değil. Dur.
1950'de asker olduk. Ankara Etimesgut'e gittik. Bir gün abime kura çıktı. Kore'ye asker istemişler. Biz kura çektik. Yani ikişer kişi işlerle. Taburdan. Bana kura çıkmadı. İkimiz asker dedik. Abime kura çıkmış. Çıktı. Onun yerine ben gittim. Abim evli çocukları vardı. Tabur barınağına attım. Tamam dedi. 10 ay kaldık. Gemiyle gittik. 29 gün gittik. 29 gün geldik. Heyecanlandık canım. Sarıkışla'dan çıktık. Oradan Ankara'nın üstünden bandoyla cangır cungur, cangır cungur. Çiz sürdüm. Devirimi var, deviri baktım. Cepheye gideceğimiz ilk gün tam cephenin gerisine gittik. O gece kar yağdı. Orada tarlaya gittik. Aşağı 4 saat. 7 tane şehit, 8 tane yaralı döndük geri. Anladın mı? Çok şartlar ağırdı. Çok kış, kış. Çok kış geçirdik orada. Cepheden geri geldik. Efendim kar yağdı. Tam diz boyu. 60 santim, 70 santim. Bir ay kalkmadı. Sevinmez olmuyorsun. İzmir'e geldik. Bayağı karşılandık ya zaten. Sevinç. Bağırmak, çığırmak. Ankara'dan geldik köye.